Polonya'nın başkenti Varşova'da, Güçlü Beyaz ve Kırmızı sloganıyla Polonya Silahlı Kuvvetler Günü kapsamında iki binden fazla askerin yürüdüğü, iki yüzden fazla askeri teçhizatın sergilendiği geçit töreni yapıldı. Törene, Polonya Cumhurbaşkanı Andrzej Duda ve Başbakan Mateusz Morawiecki'nin yanı sıra askeri yetkililer katıldı. Ordumuzu T B ikilerle güçlendirdik. Duda, burada yaptığı konuşmada, ülke ordusunun Abrams ve K iki tanklarının yanı sıra F otuz beş ve F elli uçakları ve Bayraktar T B iki SİHA'larla güçlendirildiğini belirterek, amacımız Polonya ordusunu donatmak ve öyle bir savunma sistemi oluşturmak ki, hiç kimse bize saldırmaya cesaret edemesin, böylece Polonya askeri savaşmak zorunda kalmasın, dedi. Polonyalı askerlerin bin dokuz yüz yirmide Varşova Savaşı'nda Kızıl Ordu'ya karşı kazandıkları zaferi anımsatan Duda, askerlerin gösterdiği kahramanlığın tarihin akışını değiştirdiğini ve tüm Avrupa'yı Bolşeviklerden koruduğunu söyledi. Andrzej Duda, bugün, Polonya henüz yeniden doğarken bin dokuz yüz yirmide Sovyet Rusya'ya karşı kazanılan büyük zaferi hatırladığımız bir gün. Varşova Savaşı'nda Polonyalı askerlerin gösterdiği kahramanlık, hem anavatanımızın hem de tüm Avrupa'nın güvenliği için büyük önem taşıyan bir zaferdir, ifadelerini kullandı. Ukrayna'nın yeni bir Rus saldırısını engellemesi sayesinde Polonya'nın bugün daha güvende olduğunu kaydeden Duda, Doğu sınırımızın ötesinde, bir buçuk yıldır tam ölçekli bir savaş devam ediyor. Bağımsız Ukrayna'ya yönelik acımasız Rus saldırganlığı ölüm, acı ve ıstırap getirdi. Ne yazık ki sonu görünmeyen bir savaş bu, diye konuştu. Varşova'da düzenlenen askeri geçit töreninde iki binden fazla asker yürüdü. Törende iki yüzden fazla askeri teçhizat ve doksan iki uçak yer aldı ve binlerce Polonyalı gösterileri izlemeye geldi.